Özledim. Hem de çok. Gülüşünü, kokunu, dokunuşunu. O uzun ve soluksuz sessiz kalışını. Elime dokunduğun an yanışını, burnumdan öpüşünü. Sen gelirken hüzünlerin, endişelerin benden gidişini. Seni, sana ait olan her şeyi. En çok da o buğulu sesini özledim. Özledim. Seni. Hem de çok. Biliyorum yoksun. Olmayacaksın. Çoktan çıktı saatin kolundan. Çoktan gitti kokun burnundan. Akreple yelkovana düşman oldum. Bu yüzden zaman durdu ya bana. Bu yüzden taştı ya özlemin ruhumda. Kelimelere dökemiyor, cümlelere sığdıramıyorum seni. Seni, sana yazmayı ne çok istiyorum. Ne çok istiyorum avaz avaz bağırıp sesimi sana duyurmayı. Ama yoksun. Olmuyor. Çaresiz bırakıyor, boğazım düğüm düğüm kalıyor.